Şimdi bana şeyi mi veriyorsun?
Ben size boyayı veriyorum.
E, boyayı veriyorsun, ben çekmeceyi yapıyorum. Gül Özdoğan e, dolabı bitireceksin.
Dolabı bitireceğim.
Şimdi ben bunu, sen bir plan yaptın kafanda.
Tabii tabii.
E, bunu boyuyorum. Çok güzel. Bu ne kadar güzel bir renk. Vallahi bugün bana da uygun bu renk. Çok ruhuma, enerjime çok uygun.
Evet. Evet.
E, yavru ağzı mı bu?
E, yavru ağzı tonu.
Yavru ağzı tonu şöyle göstereyim. Ee, bakın e, kurumasın diye şimdi hemen sıktık. O zaman ben bunun içini, dışını, altını, arkasını,
E, aynı boyayla boyuyorsunuz. Hiç su katmıyorsunuz. Tek katta e, zaten kapattığında göreceksiniz.
evet, tozunu aldık.
Aldık.
Evet.
E, bir fazla bir yeri varsa zımpara yaptık.
Tamam.
Astar boya yapmıyoruz.
Şunu alayım, bir biraz bana yine şey geldi.
Direkt
Bir kere sileyim. Hem de seyircilerimiz de görsün. Ee, böyle içini sildim. Yani Gül temizlemiş getirmiş de ben şimdi öyle bir yapayım ki hani. E, siliyoruz, şey kullanmıyoruz.
e, hayır hiç.
E, astar, boya kullanmıyoruz. Bu çok işimize gelen bir şey. Değil mi?
Zamandan tasarruf.
Zamandan, paradan, her şeyden tasarruf.
Her şeyden tasarruf.
Hadi.
E, direkt alıyoruz ve boyu, boyamaya başlıyoruz.
Hocam tavsiye edeceğiniz bir şey. Buyurun, e, reji bir şey diyor bana. Böyle merak etti bak şimdi. Hanginiz merak ettiniz? <laughs> Evet.
Direkt boyamaya başlıyoruz.
Tamam.
Bir, bu, biz burada bir eskitme yapacağımız için e, bir kat boyayacağız.
Hı. Evet.
Ondan sonra zımparayla da eskiteceğiz.
Tamam.
E, bakın hemen kapatabiliyorsunuz zaten. Bir kat boyayın, e, işiniz bitecektir.
Oo, Gül. Çok güzel. Bu çok e, yarayan bir şey. Böyle şu saatimi falan da çıkartayım.
Evet. Bir de çabuk da kuruyor. E, onun için e, ben de girişeyim, başlayalım boyamaya.
Tamam. Hadi sen de giriş. Şimdi e, üzerinden konuşalım. Hem yapalım hem konuşalım.
Tamam. Tamam.
E, ben mutfakta da bunu seviyorum. Hem yapalım hem konuşalım gerçekten. E, şimdi kamera buradayken ben göstereyim. Hocam bir yanlış yaparsam beni uyarın lütfen.
Tamam.
E, yukarıdan aşağı boyuyorum değil mi her zaman?
Evet, tek yön e, boyamakta yarar var.
E, kenarları peki sonra nasıl yapıyorum mesela? Kenar...
Kendinize göre bir yol seçip aynı şu yolda, evet bu şekilde başlarsınız.
Yani şöyle, şunu şöyle yapayım mı kenarları bu şekilde? Evet. Tamam. E,
Şimdi eğer ikinci kat boya yapmak gerekirse bu ilk katta şu yönde boyuyordu, boyadıysanız ikinci katta da aynı yönde boyamalısınız.
evet, heh, ben de tersi bir şey soracaksın zannettim.
Yok yok.
Dedim. E, evet, birinci kat kurudu diyelim ki, çok çabuk kuruyor diyor Gül Özdoğan.
Evet, bu boya çok çabuk kuruyor. Onun için
E, çok, yalnız Gül şahane kapatıyor.
evet.
Evet, e, ben boya yapmayı çok seviyorum, e, biliyorsunuz.
Ee,
E, bir uzun süre bir ahşap boyama kursuna da gittim. E, hocam Hafize Manav, bunu her zaman söylüyorum, ondan çok şeyler öğrendim.
E, gerçekten. Ama Gül Özdoğan'da piyasada gördüğünüz bütün hocaları pek çoğunu yetiştiren hocadır. Dün akşam bana Fethiye'den bir mesaj geldi.
Evet. Doğrudur.
Ee, sevgili Sibel Şimşek var bizim eski asistanlarımızdan. Fethiye'den e, birisi gelmek istiyormuş ahşap boya ile ilgili. Ben de dedim ekip arkadaşlarıma sorarım. E, bakarız yaptıklarını, hani neyi alalım neyi almayalım diye. Fethiye'ye selamlar bu arada. E, öyle yani herkes ahşap boyamayı aslında çok seviyor ve evlerde pek çok şeyi yenilemek istiyorlar.
Şimdi evet, yeniliyorlar mutfaklar, salonlar hep e, farklı farklı renklerde ve çok güzel olmaya başladı. Resimlerini görüyorum, e, gönderiyorlar bana.
Evet. Şimdi ben içlerini boyayacağım, biraz da dışına geleyim diyorum.
Aynen aynen dışından aynı renkten devam edin.
E, siz ama Gül, e, Gül Hocam siz de çalışın bir taraftan.
Ben o anda siz onu boyarken başka bir şey de anlatmak istiyorum.
Ha, o zaman tamam.
Bir arada hepsini.
E, şimdi Gül Özdoğan'ı çekelim yönetmenim. O şimdi bir şey pirinç kağıdı gösterecek, o çok önemli.
E, dolabımızın her yerini boyadık. İşte bir yerinde süsleme ve bezeme yapmak istiyoruz. Elimde bir kağıt var. Bu pirinç kağıt diye satılan bir kağıt. E, çok ince bir kağıt ama oldukça da sağlam. E, dekopaj tutkalını alıyorum. Bu pirinç kağıdın. Ben çok elimi kullanırım. E, elimle kağıdımın arkasına sürüyorum.
Gül Özdoğan e, elsiz bir şey yapmaz. Ben de dedim eldiven takayım ama takmayayım, hocam takmayacak. Hatta bugün manikür yaptıracaktım, dedim yaptırmayayım.
Bakın.
Nasılsa bugün boyanacağım.
Yapıştırmak istediğim yere getirdim, koydum.
Evet.
Bu kağıt çok e, mukavim bir kağıt. Tutkalla çok uyumlu. Kendi tutkalımızla hemen getirdim. Ürünün üzerine yapıştırdım.
Alta ne sürmüştün daha önce? Bir şey yapmışsın.
E, beyaz boya var altta. E, pirinç,
E, ki e, şey önemli beyaz boya.
evet evet pirinç kağıt daha net e, ve güzel görünsün diye pirinç kağıdı altını boyadım. Ama boyamasam biraz daha kahverengi ve karanlık yüzlü görünürdü.
Evet.
E, bakın tekrar tutkalı elime aldım.
E,
Üstünden böyle güzelce sıvazladım. Hani böyle krem sürer gibi. Gayet güzel yüzeye yapıştırdım. Bunu yapmaktan korkmasınlar. Hani mobilya üzerine bir kağıt yapıştırdım gibi düşünülüyor ama o kadar sağlam ve düzgün bir şey ki boya kadar sağlam ve kuvvetli oldu kağıdım, tutkalım yüz sayesinde.
güzel. E, şimdi sana hemen bir soru sormak istiyorum.
Tamam.
Şimdi ben görüyorum son zamanlarda en moda olan şeylerden bir tanesi hanımların mutfak dolaplarını yenilemek yerine ya kapaklarını ya çekmecelerini ya da komple e, geçen gün bizim e, Yurdanur'un bir arkadaşı boyamış hocam.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bütün mutfağını boyamış.
O kadar güzel olmuş. Böyle şey renk, çam rengiymiş. Bembeyaz yapmış.
Bembeyaz.
Nasıl güzel olmuş. Yalnız bu boya çok e, şey güzel kapattı.
E, ayrıca yerleri de boyuyor hanımlar. E, üzerine stencil çalışmaları yapıp.
Onları göstereceğiz sonra, göstereceğiz.
Evet, birlikte e, ben bir masanın üzerine fayanslar falan getireyim. Onu sanki yermiş gibi yapalım.
Evet, yapalım, yapalım. E, banyolarda da yani hakikaten e, şimdi bir fayansı değiştirmeye kalksak e, pahalı bir şey.
Tabii pahalı bir şey.
Sıkılıyoruz. Bazen yaptığımız şeyin rengine uymuyor. Banyo perdemize uymuyor, camımıza uymuyor. Bir şeye uymuyor ya da zaman içinde bıkıyoruz. Üstüne o kadar güzel stencil yapılıyor ki e, yani yenilemiş oluyoruz ve çok daha uygun fiyatla halletmiş oluyoruz.
Evet, birlikte o işin püf noktalarını da burada çalışır anlatırız.
Aynen, aynen. Ee, peki şimdi sen ne yapıyorsun?
Ben e, e, objenin alt kısmında o renk kullanacağım e, yerleri boyamaya çalışıyorum. Daha sonra diğer yerleri de farklı tonlarda boyayıp kurutup e, zaten kuruyacaktır çabucak. Zımparayla eskiteceğim.
Evet.
Sonra da vernik yapacağız.
Ee, peki bir, bir soru sormak istiyorum Gül Özdoğan.
Tamam.
Biz hani ahşap tepsi, kutu, şu bu boyarken hani bir kat boyadık.
Evet.
Ee, bir kat boyadıktan sonra kurudu. Bir e, zımpara mesela var şurada. Hem böyle zımparam var hem böyle zımparam.
Evet. Hı hı.
Ee, ben daha ince bir zımpara, böyle süngerli küçük ince bir zımparayla e, zımparanın çok önemli olduğunu söylerdi benim hocam.
Hı hı. Evet, zımpara çok önemli. Bu işin ütüsü gibi.
Evet.
E, fakat eskiyi yenilerken çalışma şeklinize göre, çalışma tarzınıza göre e, zımparayı kalın ya da ince kullanmalısınız.
Evet.
E, kalın ben zımpara kullanacağım burada çünkü eskitmek ve boyayı çizmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer dümdüz e, bir e, görüntü isteseydim çok ince zımparalar da biliyorsunuz e, çeşit çeşit kalınlığına göre değişen e, şeyleri var, ölçüleri var.
Çeşit çeşit.
E, o zaman ince bir zımpara seçip kuruduktan sonra hafifçe bir zımparayla üzerinden pürüzünü alıp vernikleme işlemini yapabilir.
Evet. Aytül, e, soru var mı? E, lütfen soruları alalım çünkü e, önemli püfler var e, Gül Özdoğan'ın şu anda söylediği.
Çok soru var Derya Hanım. Söyleyeyim hemen.
E, ben mesela büyük yüzeylerde böyle masa falan gibi bir obje boyuyorsam eğer orada mutlaka benim hem e, böyle bir üçgen hani e, şeylerin mouse dediğimiz bilgisayar şeysi gibi küçücük bir zımparam var. Köşelere rahat giriyor. Bir de büyük zımparam var şöyle dikdörtgen el kadar bir şey. Oraya zımparamı takıp onu motorla yapıyorum. Bir gün onu da burada yapalım.
Olur.
Onu da gösteririm onları da.
Olur da yapalım. Onları da gösterelim.
E, buyurun İletin.
İleteyim mi? Kadife bir kutum var, nasıl boyarım? Nasıl bir işlem?
Ne kutu?
Kadife kutuya nasıl boyanır? Nasıl bir işlem uygulanır
Hmm.
Kadife kutuyu boyayabilir.
diye sormuşlar.
E, çünkü kullandığım, benim kullandığım boyalar ahşap, cam, seramik her türlü yüzeyde kullanabiliyoruz. Kadife kutusunu boya, boyayabilmesi için boya çok az miktar, e, belki fırçasının ya da tampon süngerinin hareket edebileceği kadar su ile inceltsin e, ve boyasın.
Kadife kutuyu bak hiç düşünmezdim.
Tabii.
Güzel soru sevgili seyircimiz. Vallahi kim sormuş, adı ne?
Evet.
Dilek Hanım.
Dilek Hanım, çok güzel bir soru. Yani kadifeyi boyar mıyım aklıma gelmezdi.
Gerçekten.
Peki bunu geliştireyim. Kadife bir koltuğum var.
Kadife koltuğu da boyuyoruz.
Yani dekorasyon bir yerde kullanacağım belki.
Ancak e, hanımlar bazen çok boya yüklüyorlar bazı yerlerine. Oralarda sertlik yapabiliyor. Koltuk için önerdiğimiz bir şey değil. E, koltuğun tüm kumaşını boyamak önerdiğimiz bir şey değil.
Evet, ha, ben attım bak hemen. Yani böyle küçük objede.
Ama yapmak ister, evet küçük işte ne bileyim iskemle üstü falan gibi olabilir tabii.
Hı. Evet, buyurun Aytül Hanım.
Ee, kapımı boyamak istiyorum. Amerikan kapısı nasıl boyanır?
Aa, çok güzel bir soru sormuşlar. Çünkü herkesin yapmak istediği. Ee, şimdi ilk katta e, boya kadar su ile boyanızı inceltin. Amerikan kapıların yüzeyi biraz kaygan oluyor. E, boya kadar suyla inceltin, boyayın. İkinci katta direkt kullandığımız boyayı sürebilirsiniz.
Çok güzel.
Kurudu bitti, zaten kapattı. E, üzerine vernik yapıyoruz.
Hocam e, bir yandan da arkadaşların görüntü alması için de hem de e, çekelim hem de şey Aytül alalım, hem soruları cevaplayalım hem biz gidelim ilerleyelim.
Tamam.
Tamam. Yemek takımımı boyamak istiyorum ve duvar süsü yapmak istiyorum.
Ne? Ha, boyayıp duvar süsü.
Evet. Nasıl yaparım?
Güzel fikir. Kim soruyor?
Ee, Şefika Duran.
Şefika Hanım. Çok güzel fikir. Ee, ben de size şeyi yazayım. Duvar tabak arkası e, şeylerini bir tane göstermek istiyorum. Bak konu geldi. Ee, şunları nereden alabilirsiniz'i söyleyeyim. Ee, bakın şurayı kapatıyorum. Markayı kapattım arkadaşlar. Ee, bakın şu teller. E, böyle e, şeye asmak istiyorsanız e, bunları e, bulamazsınız çünkü eskiden satılırdı, bir milyoncularda bile vardı.
Hep bir sorun olur, ben bile bulamıyorum.
Yok. E, bunu yapmak isteyenlere Isparta'da bir ustası var bunun. Telefonunu yayınlayacağım. Hem de bir erkek yapıyor bunları. El işçiliği. E, boyutunu veriyorsunuz tabağım. İşte çapı, çapı, çapı e, yirmi santim, yirmi beş santim, on santim, on yedi santim. Size hazırlayıp hazırlayıp hepsini gönderiyor. Ee, çok güzel bir usta. Ben ustaların yaşamasını istiyorum. Ee, önemli bir şey bu. Bulunmuyor. Onun için bu numarayı yayınlayacağım sonra e, ben size. Tabakları boyamak. Gül, hemen soruya cevap verelim, tabak boyama.
Tabakları yine aynı kullandığım boyalarla boyayabilir. Ondan sonra bir takım vernikleme sistemleri var. İşte çok parlak, yıkanabilir e, gibi. O, o tip bir vernikle kendisi e, ne yapmak istiyorsa, hani tekrar yıkayacak mı, ne yapacak, bir, bir vernik seçmesi gerekiyor. Çok önemli bir konu vernik çünkü.
Evet. Tabağa vernik olsun diyorsun.
Evet evet olsun.
Ha, güzel.
E, yıkamak ister. Hatta biz, işte bizim hanımların elinde biliyorsunuz su eksik olmaz.
Evet.
Ona göre bir vernik seçmesi gerekiyor.
Evet.
Başka soru var mı?
Ee, başka soru var mı Aytül?
Var. Ee, komodini, annemden kalan bir komodin var.
Evet.
Ee, atmaya kıyamıyorum. Siyah formika yapabilir miyim? Nasıl yaparım?
Siyah formika mı yapacak, dolap mı formika?
Hmm.
Hayır, e, galiba ahşapmış. O siyah formika yapmak istiyormuş.
Tamam. Siyah boyayla boyayacak. Ondan sonra parlak vernikle e, iki kat verniklemesi gerekiyor. Su bazlı olabilir, sprey vernik olabilir. E, pırıl pırıl, pırıl formika gibi olur onun için.
Ee, şimdi bugün e, kim bu sorunun sahibi Aytül? Komedinin sorusunun?
Ee, Yasemin Hanım galiba. Y S M yaz.
Yasemin Hanım. Şu anda bizim de komodinimiz gerçekten çok eski bir komodin. İstersek bunu siyah, bu boyanın siyahıyla boyasaydık ve üstüne de iki kat parlak, parlak vernik sürseydik iki kat boyadıktan sonra e, aynı öyle formika görüntüsünde olurdu. E, ben biraz boya alayım şuradan.
Tamam.
E, var mı başka soru?
E, markayı soran çok.
E,
Onu yazarız, paylaşırız.
Onu paylaşırım.
<laughs> bir dakika bana gelsenize, kameralar bana gel. Markayı söyleyebilecek bir sunucu <laughs> daha televizyon tarihinde yok herhalde, ağzından kaçırabilir de. Ee, gerçekten evet, buyurun Aytül Hanım.
Vestiyer dolabı boyamak istiyorum.
Evet.
Bu programda sizin kullandığınız boyalarla parlak bir yüzey elde edebilir miyim?
Evet.
Edebilir. E, parlak yüzey elde etmek üzerine yaptığınız vernikle doğru orantılıdır. Eğer bir eskitme yapıyorsanız e, mat ya da yarı mat, parlak istiyorsanız da parlak vernik kullanabilirsiniz.
Ne vernik kullanabiliriz?
Parlak.
Parlak vernik.
Parlak e, leke gibi istiyorsa parlak vernik kullanmalı.
Evet.
E, mat ya da yarı mat, işte bir eskitme yaptılarsa da onun üzerine parlak vernik güzel olmuyor. Benim tavsiyem ve önerim e, mat ya da yarı mat tercih etmeleri gerekiyor.
Evet. Evet, bu çok önemli hocamızın söylediği. Hani formika dediğimiz lake gibi bazı mutfaklarda formika lake görüntüsü oluyor kapaklarda falan. O zaman işte o vernikler orada devreye giriyor. İster sprey vernik, e, ister parlak vernik. Yap.
Su bazlı parlak vernikler de var.
Evet.
Hem insan sağlığına zararlı değil. Çocuklarımızın mobilyalarını bile değiştirip kullanabiliyoruz su bazlı verniklerle. Ee, su bazlı olup da hani korumayacak gibi bir his gelmesin içinize. Su bazlı vernik de diğer vernikler kadar e, kuvvetli ve korumalı bir vernik. Silebiliyoruz, e, temizleyebiliyoruz. Onun için rahatlıkla kullanabilirler.
Vallahi bak ben çekmeceyi yavaş yavaş bitiriyorum hocam. Derslerime güzel güzel çalışıyorum.
Evet, siz hızlı hızlı çalışıyorsunuz.
E, vallahi hızlı hızlı çalışıyorum. Hem konuşuyorum hem yapıyorum. Evet.
E, tavan vantilatörünü kahverengi ağaç gibi olan, onu beyaza boyayabilir miyim, dökülür mü diye soruyorlar.
Evet. Hayır, dökülmez.
Sibel Hanım.
Boya, bo, beyaza boyayabilir.
E, tavan vantilatörünü benim önerim fırçayla değil, tampon süngerle tabağa koyarak e, darbe darbe çok fazla boya yüklemeden yapsın, çok kolay olacağını görecek.
Evet, şimdi ben öyle bir şey burada sünger yok ama seyircimiz için göstermek istiyorum. Ee, elimdeki sünger değil ama ıslak mendil. Ee, hocamın dediği şey, hocam böyle böyle mi?
Evet, aynen o şekilde fazla boya yüklemeden yavaş yavaş, bu bulaşık süngeri bile olabilir. Bir bulaşık süngerinin bir...
Eskisi çok güzel olur.
Evet, e, tampon tampon boyayı fazla bırakmadan boyayabilir.
Neden? Neden öyle yapıyoruz? Niye şeyi öyle dedin?
Şimdi kalın boya yapmak doğru bir şey değildir. E, kalın boya e, her zaman yerinden, hani kalın oje süreriz biliyorsunuz da, da bir yere çarptığınızda gider.
Evet. Evet.
Onun için yavaş yavaş e, ince katlar halinde sürmek e, her zaman iyidir. O soran her kimse iki kat yapsın, üç kat yapsın problem değil. Ama ince ince iki kat, üç kat.
Yalnız bakın ne kadar çok soru oluyor. Ee, gerçekten evdeki eşyaları e, değiştirmeyi, ruhunu değiştirmeyi, rengini değiştirmeyi e, ben çok önemsiyorum. E, var mı Aytül başka soru?
Evet, mutfak dolaplarını boyamak istiyorum. Suntalam kapakları ne ile boyayabilirim?
Ne yapılan kapakları?
Suntalam, sun.
Sunta, suntalem e, kapak e, anladım ben. Yine aynı boyayla boyayabilir. E, vernikler isterse stencil yapar, isterse dekopaj yapar. Gayet güzel e, kullanır.
E, orada bir sıralama almak istiyorum. Bir mutfağa girişeceğiz hocam.
Tamam.
E, mutfakta çekmeceleri çıkartıp çekmeceleri mi önce yoksa kapakları çıkartmamız lazım vidalarından. Onu bir anlatır mısın Gül?
Tamam. E, kapakları sökmek gerekiyor. O ayar, e, kapak ayar vidalarının yanında bir başka vida var. İki vida var biliyorsunuz orada. Onun birini çıkartacak. Kapakları alın yere, e, boyayın iki kat. Bence yeterli olacak. İki de vernik yapın, mutfakta kullanın. Çekmeceler de aynı şekilde burada yaptığımız gibi çıkartılıp boyanır.
Evet. Çek, çekmeceleri çıkartarak e, boyarsınız. E, gerçekten çok iyi olur.
Evet.
Hocam ben şimdi bunun altını boyamıyorum. Ki oraya takacağız, göstereceğiz, bozulmasın boya.
Bence de boyamayın. Evet.
Ama içeride biraz e, bir kat daha böyle biraz kuruyunca geçmem gereken e, şeyler var.
Süper oldu ama elinize sağlık.
Oluyor mu?
Evet, süper oldu. Siz zaten hani e, boyayı gayet iyi çalışan birisiniz.
Yok, e, çok seviyorum. Boya yapmak müthiş bir terapi. Yani bir ahşap obje alıp kendinize e, bir tepsi boyamak en e, ideali başlangıç için. Tepsi boyamak, e, ne bileyim seramik boyamak, e, gayet e, şey.
Evet. Evdeki her şeyi boyuyoruz.
<laughs> Şeyler, galvanizler, galvanizleri soracağım.
Evdeki her şeyi. Çocuklar hariç.
Eski galvaniz e, böyle e, Alman gümüşü dediğimiz hani gümüşler falan var. Onları neyle boyayacağız?
Onları da aynı boyayla boyuyoruz.
Boyayabilir miyiz?
Aynı boyayla hiç astar yapmadan bu aynı boyayla boyuyoruz.
Hiç astar yapmadan.
Hatta onun böyle çıkıntıları falan vardır kenarında, rölyefli yerleri. Oraları parmak yaldız falan hanımlar seviyorlar.
E, parmak yaldızı sürüp içine işte ne bileyim bir desen yapıştırır, kendi resmini yapıştırır.
Hı.
Vernikliyoruz, bitti.
Tamam. Bir şey sormak istiyorum şimdi hocama. Ee, şimdi burada bu sapı ben e, sonra ıslak mendille hocam sileriz.
Hmm, sileriz.
Mesela bu sapa parmak yaldız yapsak sonra güzel durur mu?
Olur.
Antik görünümlü. E, şurayı çektik mi Gül Özdoğan biraz orada ilerliyor. Kamera gelir Gül. Gelir dur.
Tamam.
E, şu mesela şu tarafını e, Gül bayağı güzel orayı ilerletti. Bir şey mani oluyorsa çekeyim. Evet şimdi Gül yayının sonuna kadar bunu e, diğer e, alanda boyayacak, devam edecek ve gerçekten bu e, komodinin ne hale geldiğini göreceğiz.
Evet.
Son bir sorun varsa önemsediğin çok şey olan.
O kadar çok soru var ki e, parkelerimi boyayabilir miyim diye soran var.
Bu.
Boyayabilirler. Parkeleri de boyarlar. Ee, üstüne su bazlı vernik.
Ha.
Cile gerekir.
Cilalamak gerekir mi üstünü?
Gerek.
Parkeleri nasıl boyayacaksınız göstereceğim. Yer silme de önemlidir. Geri geri gideceksin yer silerken de. Parkeyi de boyarken buradan başlayacaksın. Geri geri boyayacaksın, boyayacaksın. Geri geri. Kurumadan üstüne asla basmamak lazım. Ee, ama parkeler çok güzel oluyor beyaza falan boyanınca.
Evet, çok güzel oluyor.
Ee, hakikaten çok güzel oluyor.